Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Kiwi Ears markasının hem D J'ler hem de oyuncular için özel olarak tasarlamış olduğu Aventus modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, yine kulaküstü bir kulaklık, hem kablolu hem de kablosuz bir şekilde sizler bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de bununla kalmaksızın bin miliamperlik oldukça büyük bir bataryası, uzun süre kullanım ve R G B modlarıyla birlikte ise istemiş olduğunuz gibi geçişleri ve toplamda içerisinde her bir modülümüzde olduğu gibi çift dinamik ses sürücüsü bulunuyor. Yani bir ses sürücümüz kırk milimetre iken diğeri on milimetre. Hemen özelliklerine geçecek olursam da tam bant genişliği için kırk milimetrelik bir dinamik ses sürücüsü içerisinde yer alıyor. Ve on milimetrelik ses sürücümüz ise yine gelişmiş netlik ve daha geniş bir ses alanı için ise yine on milimetrelik ses sürücüsü bizlere içerisinde yer verilmiş durumda. Tabii ki de bununla kalmaksızın yine içerisinde bulunan bu on milimetrelik ses sürücümüz koaksiyonel bir yapıya sahip ve bu kurulumla birlikte sizlere istemiş olduğunuz gibi bu kulaklığınızı özelleştirebiliyorsunuz. Ses deneyimi anlamında evet, oldukça güçlü, yüksek bir ses ve uzun bir pil ömrüyle birlikte tercih edebileceğiniz yine indirimli bir şekilde aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Kiwi Ears markasının yine kendi web sitesinde bu ürüne ve birçok ürüne ulaşabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde ürünün bizlere sunmuş olduğu diğer özelliklere bakacak olursak da bin miliamperlik dahili bataryası bulunuyor. Tabii ki de hızlı şarj desteğiyle birlikte istemiş olduğunuz gibi şarj edip kısa süre içerisinde yine sizler bu kulaklığı uzun bir süre deneyiminde kullanabiliyorsunuz. Ve oynatma süresine bakacak olursak da A N C açık bir şekilde kırk beş saat ve A N C kapalı bir şekilde toplamda sizlere seksen iki saatlik bir kullanım deneyimi sunuyor. Hem A N C açık hem de R G B aydınlatmayı açık bir şekilde kullanırsanız da on sekiz saatlik bir yine kullanım süresine kadar bu kulaklığın bizlere sunmuş olduğu performansı düşüyor arkadaşlar. R G B olarak ayarlayabileceğiniz farklı geçişler ve renklerde yine sizler bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Bir diğer olarak da bahsetmiş olduğum çift sürücümüz içerisinde eşlik ediyor ki Bluetooth beş nokta dört sertifikası ve A N C'miz otuz beş desibele kadar yine ses düşürdüğünü buradan söyleyebilirim. Evet, yine alışık olmuş olduğumuz oldukça güzel bir Kiwi Ears kutulaması bizlere bu ürünle birlikte eşlik ederken devamında ise şöyle kızaklı bir yapısı ve tabii ki de olmazsa olmaz kılıfımız bizlere bu ürünle birlikte eşlik etmekte. Hemen hızlı bir şekilde içerisinden ilk çıkan kullanım kılavuzumuz ve bu kılavuzun ardında ise muhtemelen kulak içi pedlerimiz diyebileceğim iki adet süngerimiz çıkıyor ki bunlar da birazdan bakacağız sizlerle birlikte. Hemen bunu da kenara alacağım ve son olarak da kullanım kılavuzumuz ve garanti belgesi diyebileceğimiz bir kağıtçık da içerisinden. Ve tabii ki de oldukça şık bir kılıf yapısı ve gerçekten sağlamlığı sonuna kadar hissedebileceğiniz bir sert bir malzeme yapısıyla bizlere sunulmakta. Evet, yine şekil anlamında oldukça farklı gelebilir çünkü bu kulaklığımız yine farklı bir katlama yapısına sahip ve bununla birlikte taşıma kolaylığını en iyi şekilde sizlere bu kulaklıkla almış oluyorsunuz. Yine burada bir klipsli çantamız ve bu çantamızın dış malzemesi kot bir yapıyla bizlere sunuluyor. Evet, burada Kiwi Ears logosu ve devamında ise diğer detayları yine bizler fermuar ile birlikte görmüş oluyoruz. Hemen hızlı bir şekilde Ürünümün fermuarını açacağım. Tabii ki de önceki incelemiş olduğumuz Ardor modeliyle aynı kılıf yapısına sahip, yani malzeme yapısına sahip, sadece şekil anlamında oldukça farklı bir şekilde gidilmiş. Evet, kapağımızı açtığımız zaman hemen kulaklığa değinmeden önce aksesuarlarıma değinmek istiyorum. İlk etapta yine bizleri karşılayan, görmüş olduğunuz gibi kablolu kullanabileceğiniz ve uzatma kablosu şeklinde de yine bizlere sunulan bir jack girişimiz. Yine oldukça kalın ve silikon yapıda. Bir diğer olarak da kulaklığımız ve kulaklığı kenara aldıktan sonra tabii ki de aksesuarlarına bakmak istiyorum. Şarj kablomuz içerisinden çıkıyor. Oldukça kısa, bir ucu U S B A ve bir ucu Type-C olmak üzere bizde. Yine dönüştürücüye gerek kalmaksızın bir ucu yine jack girişi ve bir ucu da görmüş olduğunuz gibi Type-C çıkışlı bir yine uzatma kablosu şeklinde silikon yapıda bir kablomuz daha bizlere eşlik etmekte. Ve hemen hızlı bir şekilde kulaklığımı kenara alacağım ve kılıfımla birlikte ise son kez iç yapısına bakalım. Evet, keçe bir yapıda ve aksesuarlarını koyabileceğiniz ceplerde yine bu kılıf üzerine bizlere eşlik ederken yine kılıfımız ve ürünümüz tam olarak dış görseliyle birlikte bizlere bu şekilde eşlik ediyor. Evet, kulaklığımızın gelelim bizlere sunmuş olduğu kaliteli malzeme yapısına. Evet, oldukça kaliteli hissettiren ve vegan deri diyebileceğimiz bir malzeme yapısına sahip. Yine üst kısmı ve tamamı vegan deri ile kaplanırken kalan kısımları oldukça kaliteli hissettiren mat bir dokuda yine bir plastik malzeme tercih edilmiş. Evet, kulaklığımızı ilk etapta yine normal bir şekilde karşılarken burada yapmamız gerekenler sadece görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızı yüz seksen derece yine çevirmek olacak. Evet, yine kullanıma hazır bir şekilde sizler bu şekilde kulaklığı kullanırken yapmamız gerekenler katlama durumunda yine şöyle bir ters senaryoda tekrar sizlere gösterecek olursam da evet, biraz kafa karıştırıcı gözükebilir ama sonuç olarak görmüş olduğunuz gibi istemiş olduğunuz bir küçük boyuta getirebiliyorum bu kulaklığımı. Açma durumunda oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü içerisinde bulunan oldukça hassas kablo geçişleri ve ses sürücülerimiz bizlere eşlik etmekte. Hemen şöyle kafa bantlarını hemen kapatacağım ve kulaklığımıza yakından bakmak istiyorum. Şekil itibariyle biraz farklı gözükebilir ama gamerlar ve D J'ler için özel olarak tasarlandığını sizlere tekrar tekrar söylemek isterim. Evet, oldukça kalın ve sünger olarak da görmüş olduğunuz gibi çok yumuşak bir yine yapıda bizlere bu ürünümüz sunulmakta. Yine left ve right olmak üzere iç yapısı tamamen kulak çeperinizi kaplayacak bir yapıya sahip. Pedler değiştirilebilir. Tabii ki de kendi ses üzerinden tercih edebileceğiniz şekilde yine özelleştirmeleri yapabiliyorsunuz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi mekanizma kısımlarımız o kadar fazla ki çünkü bu kulaklığımız tamamen farklı bir açıyla kapanma durumuna sahip. Esneme anlamına gelecek olursak da yine aman aman bir esnemeye sahip değil. Çünkü buradaki kısım oldukça kalın ve zaten bu kalınlığı hissettiren bir plastik malzeme içerisinden geçmekte. Uzattığımız zaman en fazla uzatmış olduğum senaryo bu şekildeyken tekrar bir genişlik ayarına bakacak olursak da evet, şu anda daha da büyük bir kafa yapısına uyacak senaryo şu anda bu kulaklığımızla birlikte bizlere eşlik ediyor. Yine metal parlak bir yüzey ve iç tarafı plastik, muhtemelen kabloların geçtiği bir kanal burada bizlere eşlik etmekte. Tekrar kapatacağım. Bu kulaklığımın asıl olan kısmı yine önemli detaylarına geçmek. Yine burada A N C giriş çıkışlarımız bulunurken arka tarafta tekrar gösterebileceğim, görmüş olduğunuz gibi yine basınç olmaması adına buradaki hava kanal çıkışlarını bizler görebiliyoruz. Ekstra olarak da içerisinde toplamda beş adet mikrofon ile birlikte sesli çağrılarınızı yine karşı tarafa sesiniz bozulmadan iletmiş oluyorsunuz. Hem oyuncular hem de ses ekipmanlarıyla uğraşan D J'ler için de görmüş olduğunuz gibi oldukça ideal bir kulaklık yapısına sahip. Evet, buradaki R G B alanımızın yine beyaz renklerle çevrili olduğunu görebiliyoruz. Evet, sizler mikrofonu ekstra olarak alıp yine bu kulaklığı entegre edebiliyorsunuz ki tamamen uyumlu bir şekilde bizlere sunuluyor. Evet, hem ses kısmı hem de ses açma gibi ses butonlarımız burada yer alırken pause ve on off butonumuz da tam olarak ortaya konumlandırılmış durumda. Alt tarafta görebileceğiniz üzere bildirim ışığımız ve mikrofonlarımız bizlere eşlik ediyor. Evet, kulaklığımızın sağ tarafına geçecek olursak da yine buradan Type-C çıkışımızı görüntüleyebiliyoruz. Ekstra olarak da A N C modunu açıp kapatabileceğimiz bir butonumuz ve yine buradaki görmüş olduğunuz gibi R G B aydınlatmayı yine sizler istemiş olduğunuz gibi özelleştirebileceğiniz bir butona da bu kulaklık sahip. Basılı tutmamız yeterli olacak demiştim ve bildirim ışığını
Power on.
takip etmemiz yeterli. Yine sesli bir asistan Power on veya Power Off A N C açtığınız zaman yine bunların da komutunu veriyor ve buradan takip edebiliyorsunuz. Şu anda bildirim ışığımız yanıyor. Herhangi bir şekilde kafanıza taktığınız zaman gözükecek bir güçlü parlaklıkta değil. Tabii ki de bunun olması çok güzel çünkü kafanıza çakarlı bir şekilde yanmasını kimse istemez. Yine buradaki kısmı kapattığımız zaman artık en önemli kısım olan A N C'yi açabileceğimiz.
A N C on.
Evet, buradan duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar
A N C off. Transparency off.
evet, transparan modumuz, yani tamamen dışarıyı aktif bir şekilde duyabileceğiniz bir modumuz. Yani toplamda içerisinde üç adet A N C modumuz bulunuyor. Ve R G B kısmı evet en çok benim de merak etmiş olduğum ve sizlerin de eminim bu kısımlardan birisidir. Evet, butona bir kere bastığım zaman şu anda görebileceğiniz üzere bu kulaklığın bizlere sunmuş olduğu R G B modu bu şekilde. Yine farklı renk geçişleri ve Kiwi Ears logosuna kadar bir aydınlatmaya sahip. Tabii ki de bunu değiştirebiliyor muyuz? Evet, yine bunu buradan bu butona basmamız yeterli olacaktır. Ve buradaki sert geçişler veya slow geçişler gibi birçok özelliğimiz bu kulaklıkla bizlere sunulmakta. Ki logo detayına kadar yine R G B aydınlatmaya sahip olması bence güzel bir detay. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi farklı senaryolarda kulaklığınızı kullanabiliyorsunuz.
Connected.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere yine telefonumla Kiwi Ears Aventus'u eşleştirmiş durumdayım ve tabii ki de sizlerle birlikte yine son ses bir ses deneyimini bu kulaklık üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Evet, yine müziğimi hızlı bir şekilde başlatacağım. Yine yüzde yetmişlik bir ses seviyesinde, tabii ki de bunun için yapmam gerekenler ses seviyesini
Volume max.
ve şu an son bir ses seviyesinde olduğunu sizler görmüş oldunuz.
Kulağımıza koymuş olduğumuz bir senaryoda yine görmüş olduğunuz gibi dışarıya çıkan sesi sizler duymuş oluyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine sizler bu kulaklık üzerinden de kısa arayüzlerinizi kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine bizlere sunmuş olduğu bas deneyimini zaten sizler mikrofon üzerinden en iyi şekilde almış olacaksınız. Tabii ki de bu süreçte yapmanız gerekenler sadece bir kulaklık ile birlikte dinlemek olacak. Yine bu videomuzun da sizlerle birlikte yavaş yavaş sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.